Merhaba arkadaşlar. Musakka tarifi veriyorum. Basitçe, kısaca. Biber ve soğanı kavuruyoruz. Ardından bir kaşık biber, bir kaşık domates salçası ekliyoruz. Tekrar birbirine karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ekliyoruz. Tekrar kıymamızı ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Kıymayla biberleri birbirine güzel özleştiriyoruz. Devam ediyoruz karıştırmaya. Karıştır, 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 karıştır. Evet, patlıcanları fırında közlüyoruz. Daha sağlıklı, az yağlı. Patlıcanlarla kıymayı tencerede birleştiriyoruz. Ve birbirinin içine geçir-, geçiriyoruz. Ocağın altını yakıp göz kararı su ekliyoruz. Üstünü taşmayacak kadar karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ocağın altını yakıp bir on dakika pişmeye bırakıyoruz daha sonra. Evet. Evet, sonuç. Kısaca musakka.